İslam'ı ılımlaştırmak, İslam'ın kendi zaten ılımlı. Yani biz ılımlılaştırmıyoruz. Kur'an'daki İslam zaten ılımlı İslam'dır. Biz Kur'an'daki İslam'ın yaşaması istiyoruz. Kur'an'a ne ilave edilsin, ne çıkarma yapılsın. Var mısınız? Kabul ediyor musun? Mesela bu arkadaşa soruyorum ben. Eşref Karataş. Kur'an'a birebir uyalım. Ne bir kelime çıkart, ne bir kelime ekle. Ama kabul etmez. Sen eklemecisin. İlla ki ekleyecek. Ama bak ben ekleme kabul etmiyorum. Çıkartma da kabul etmiyorum. Ama sen eklemeyi de kabul ediyorsun, çıkartmayı da kabul ediyorsun. Benden aradaki fark bu. Ben eklemeyi ve çıkartmayı kabul etmiyorum. Sen eklemeyi ve çıkartmayı kabul ettiğin için gelenekçi İslam anlayışını savunuyorsun. Konu bu. Keçi yedi diyor. Peygambere unutturuldu diyor. Allah'ın vahyi diyor. Lafa bak ya. Keçi yemiş. Ne yapıyor? Çıkarıyor böyle. İlave nasıl yapıyor? Uydurma hadislerle. Yok öyle şey. Artık bunun sonu geldi. İslam'ı yaşanmayacak hale getirdiniz. İslam'a fobiyi yaydınız. Müslümanlıktan ve Müslümanlardan insanlar nefret eder hale geldi. Bütün dünyada adeta. Birçok yerde. Bunun müsebbibi sizsiniz işte. Gelenekçi Ortodoks İslam anlayışıdır. Bunu ortadan kaldıracağız. Kaldırdık, kaldırıyoruz ve kaldıracağız.